Deniz Akkaya ile kızı arasında geçen ve uzun süre gündemi meşgul eden olayda mahkeme kararını verdi. İstanbul'da görülen davada on altı yaşındaki A Ö, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçundan iki yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak yaşı nedeniyle ceza on aya indirildi ve hükmün açıklanması geri bırakıldı. A Ö üç yıl denetim altında tutulacak. Geçen yıl Mayıs ayında yaşanan olay, Akkaya'nın kızının telefonunu ele geçirmesiyle başlamıştı. Akkaya, kızının yurt dışı planları yaptığını ve sakladığı bilgileri öğrendiğini belirterek telefonu alıkoyduğunu açıkladı. Bunun üzerine kızı fiziksel şiddet uygulayıp onu balkona kilitledi. Olay yerine polis ve sosyal hizmetler müdahale etti. Ardından A Ö devlet korumasına alındı. Akkaya, kızını kendisinin teslim ettiğini söyleyerek tepki çekmişti. Dava sürecinde tanık olarak dinlenen polisler ve komşuların beyanları da dikkate alındı. Karar sonrası Akkaya, sosyal medya hesabından hakim ve savcılara teşekkür ederek adaletin yerini bulduğunu vurguladı. Kendi ifadesine göre kızının babasının sürece müdahil olması olayları bu noktaya taşıdı. Açıklamalarında sert ifadeler kullanan Akkaya, yaşananlardan dolayı hayal kırıklığını dile getirdi.